Peki Zübükçüm, en sevdiğin YouTuber kim?
Aynen.
Oley!
Rainlox bir voley. Hile Lox.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Rainlox ve bugün sizinle birlikte Zula'da full ZP'li envantere bakacağız. Bu full ZP'li envanter full artı 5, sadece dikiş tutmaz artı 3 ki arkadaşlar bu da zaten koşma için kullanıldığı için artı 2 basmanız yeterli olacaktır. Full ZP'li bir envanter dizmek istiyorsanız, oyuna ben nakit yatıramıyorum diyorsanız böyle bir envanter dizebilirsiniz. Ekstralar da aynı şekilde full ZP'li. Hemen öncelikle bu silaha bakalım. fnfal orta mesafede çok iyi bir silah bana göre. Artı 5 basabileceğiniz bir silah. Gel gelelim Zigana'ya. Zaten zigana ZP ile alınan, ZP ile artı basabileceğiniz tek tabanca bu. Bir sonraki silahımız zaten bıçakla konuşmuştuk. Bomba da zaten artı 5. Burada eklentilerimiz de %5 çelik yelek ve %10 şarjör doldurma. Bunları da zaten alabiliyorsunuz ZP ile. Dediğim gibi bu envanteri dizebilirsiniz arkadaşlar kendinize. Odaya girdim. Bu arada arkadaşlar hesap Furkan kardeşimin hesabı. Onun da bir YouTube kanalı var. Aşağıdan kanalına bakabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Şöyle, evet. Oyuna nakit yükleyemiyorsanız, za yükleyemiyorsanız oyuna tutup da za'lı bir silah artı basmanızın lüzumu yok arkadaşlar. Bu şekilde FNFA'la, ne bileyim Zigana'ya artı basabilirsiniz ve bunları aktif olarak kullanabilirsiniz. Şöyle bakalım. Sniper'ı düşürebileceğiz mi? Düşürdük be. Dediğim gibi arkadaşlar bu ZPL envanterle de oynanılabiliyor. Artı 5 fnfal gerçekten güzel bir silah. Siz de dizdiğiniz zaman bu silahla oynayabilirsiniz. Hiç yoktan iyidir. Tutup da za'lı bir silah artı basıp o silahı satın alamadıktan sonra oynamanın manası yok. Bu şekilde silah artı basarak oynayabiliyorsunuz.
Büyük adamdı.
Oo.
Vallahi ZPL envanterle de oynanılıyormuş demek ki.
İnanılmaz mı abi ya?
Oo. Bu arada mermisi bitti <laughs> fena falan.
Gel abi M4 atayım.
Yak senin. Söylemek istediğin bir şey var mı Eren? Lan öylesine tarıyordum. Adam öldü lan. <laughs> Öylesine tarıyordum. Adama kafa gitti. Yani öyle güzel bir silah. <laughs>
Yok, nasıl gidebiliyorsun?
Seni Rhino sözü.
Rainlox'u yesin seni.
Adamsın.
Tünele gideceğim biraz da ya. Şuradan şöyle gideceğim. Şuraya pusacağım. Hello. Buradan kaçsak mı, ne yapsak ya? 27'ye 6 gayet güzel bir skorla oynuyoruz.
Bana baksana. 14-10 gidiyor.
Bak, bakayım sana.
23'e 20 gidiyorum. 16.
Lan! Lan! Adamların base'ine bastı.
Eko öldü.
Evet.
Maç.
Evet arkadaşlar, şimdi bu full ZPL envanterle oynuyoruz. FNFAL görüyorsunuz. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu ZPL silahla. Oo. FNFAL'ı bayağı beğendim. Artı 5'te. Bak biri short'a çıkıyor. Buna bıçak atalım. Vurmuşlar bunu ya.
3 kişi.
Vallahi bu silah çok güzel la.
Abi beni niye vuruyorsun ya?
Ne diyorsun lan?
<laughs> Aa, iki, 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 iki.
Aa, vurdu.
Benim ping uçuyor.
Evet.
Oo, tüneli var ya, tüneli temizledim.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yavaş ya.
Tekrar tekrar edeyim arkadaşlar. Bu envanteri dizebilirsiniz kendinize. fnfal gayet güzel bir silah.
2 kişi. 3 kişi.
Oyuna nakit yatıramıyorum diyorsanız, ZP'li bir envanter dizmek istiyorsanız bunu dizebilirsiniz.
Ne yapıyor?
Abi.
Abini seveyim seni.
<laughs>
Öl lan, öl lan.
Abi.
Niye? Hep vuruyorsun adamı.
Oynamak lüzum değil, sohbet etmek lüzum. Ama sohbet maşallah çok iç açıcı.
3 kişi.
Doğru söylüyorsun. Benim mikrofon çok güzel tamam abi.
Lan Zübük kardeş.
Yani.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir de bir duyurum daha var.
Hadi dedim.
Zübük'ü tanıtacağım. Zübük, kendinden bahseder misin bize biraz?
Merhaba.
Evet.
Ben gibi.
Zübük, evet. Evet.
Başka ne diyeyim abi?
Başka ne de? Kendinden bahset, neler yapmaktan hoşlanırsın Zübük?
PS atmaktan hoşlanırım. Böyle tek atmaktan.
Evet.
Ondan sonra Forever klanı çok severim.
Neyden?
Forever klanı çok severim. Forever. Ondan sonra Rainlox'u çok izlerim.
Anlamadım. He, Rainlox'u çok sever misin, üzer misin?
İzlerim izlerim.
He, izlersin. Anladım Zübükçüm.
2008 doğumluyum.
Evet.
Bu kadar abi.
He. Peki Zübükçüm, en sevdiğin YouTuber kim?
Rainlox.
Oley!
Bu sefer hepsinin içine geçeceğim, bekle.
Eribik sen gelirsin sonra ya, hadi.
Abi hayır hayır ya.
Hayır, hayır. Sen sonra gelirsin.
Abi bekle.
Sonra gelirsin sen.
Abi bekle.
Evet arkadaşlar, sözün özü, siz de eğer ki oyuna para yatırmıyorsanız, ZP ile alınabilecek olan silahlara artı basmak istiyorsanız bu silahlara basabilir, bu envanterdekileri alabilirsiniz. Zaten zigana tek tabanca, dikiş tutmaz tek bıçak, MK2 tek bomba, alacağınız silahta fnfal. Onun da zaten oynayışını gördünüz. Kararını verir alırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamıyorum ama gene de teşekkür ederim.
Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve hoşçakalın.
Görüşürüz.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Bulmuyorum. Zigana zaten oyunda sadece iki tane artı basılabilen silah var. Bir tanesi amına koyayım ya.
Sıçtım. <laughs>
<laughs>
Abi.